Arkadaşlar merhaba. Aydın Adnan Menderes Üniversitesi Rektörlüğü Sözleşmeli Personel Alım İlanı 4B Sözleşmeli Personel Alım İlanı yayınladı. Psikolog, fizyoterapist, ebe, hemşire, yine hemşire çok fazla, laboratuvar, diğer sağlık personeli, röntgen teknisyeni, mühendis, teknisyen, sağlık teknikeri, büro personeli, koruma ve güvenlik görevlisi. Arkadaşlar 6 erkek 4 bayan koruma ve güvenlik görevlisi ve destek personeli. Yine herhalde temizlik alanında olabilir bu destek personeli. 10 erkek 5 kadın destek personeli, 6 erkek 4 kadın özel güvenlik görevlisi alım ilanı var. Ben tüm detayları linke atıyorum. Yorumlardan ulaşabilirsiniz. Hayırlı olsun diyorum.